Covid on dokuzun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kilise katılımını nasıl etkilediğine dair yapılan bir araştırma, üç Amerikalı'dan birinin ibadet hizmetlerine katılmadığını gösterdi.
Covid on dokuzun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kilise katılımını nasıl etkilediğine dair yapılan ve Survey on American Life tarafından yürütülen Salgının Ardından İman, Covid on dokuz Amerika'nın inancını nasıl etkiledi başlıklı araştırma, salgının milyonlarca kişinin iman hayatını etkilediğini ortaya çıkardı. Araştırmaya göre üç Amerikalı'dan biri ibadet hizmetlerine katılmıyor. iki bin yirmi yazında Amerikalıların sadece yüzde on üçü yüz yüze ibadet hizmetlerine katıldığını bildirdi. Bu oran iki bin yirmi iki yılının ilkbaharında yüzde yirmi yediye yükseldi. Ancak kiliseye katılım oranının salgın öncesine kıyasla düşük olduğu görüldü. iki bin yirmi iki yılının ilkbaharında Amerikalıların yüzde otuz üçü ibadet hizmetlerine katılmadığını belirtti. Bu oran salgın dönemi öncesi yüzde yirmi beşti. Bununla birlikte kiliseye katılım en çok otuz kırk dokuz yaş arası yetişkinler, üniversite mezunları ve Afro-Amerikalı protestanlar arasında görüldü. Muhafazakarların, elli yaş ve üstü yetişkinlerin, kadınların, evli yetişkinlerin ve üniversite mezunu kişilerin kiliseye katılımı diğer gruplara göre daha yüksek. Araştırmaya göre salgın döneminde Amerikalı yetişkinler arasındaki dini kimlikte belirgin bir farklılık yaşanmadı. American Bible Society on sekiz yaş ve üzerindeki Z kuşağı üyelerinin yüzde kırkının kiliseye çevrim içi olarak katıldığını açıkladı.